Evet abi, cümleten selamun aleyküm. Abiler günlerden cumartesi, saatte herhalde 7 oldu. Şimdi şöyle söyleyeyim. Bir kardeşimden ben kuşlar getirttirdim. Kapıda video çekmiyoruz. Şu an kamerayı çeken de kendisi. Sesini de duyurmayacağız. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi bakın. Gel kardeş şöyle biraz yaklaş. Gel. Sarı perçem. Ben anlatacağım şimdi size. Kapat dayı telefonunu. Beyaz perçem. Şimdi diyeceksiniz ki bunlar ne? Çek dayı, beni çek şimdi. Noktasından virgülüne, sıçtığı boka kadar, yanlış anlamayın beni, feleksiz dediğimiz kuşlar. Sen konuşma baba. Doğru mu dayı? Doğru. Kardeşim bu kuşlardan uçuruyor. Ben size öyle söyleyeyim. Bu kuşlardan uçuruyor. Çok da başarılı. Bunların aralarından ciddi mesafeli kuşlar da var. Allah var. Bu kendisi sahiplendiriyor. Ben rica ettim. Aa bahçedeyim. Bahçeye geldi. Şimdi oturacağız. Orada da biraz sohbet edeceğiz. Bak bu iki kuş orijinal. Tüyünden, noktasından virgülüne kadar. Aksini iddia eden adam varsa da beni bulsun abi. Kuşun sahibiyle de konuştururum. Şimdi bu takım yavruyu çıkartacağız. Bakın hiç havaya kalkmamış yavru. Ben çıkartacağım daha size şimdi. Kendimize ayırdıklarımız da var. Ben uçanlardan da getir dedim. Çıkarttığım yavruların bir yuva büyüğü bu feleksizlerden çok nadir sarı çıkar. Doğru mu kardeş? Çok nadir, yani öyle zırt diye düşmüyor. Çıkar. Bu da biraz önce çıkardığımız yavruların bir büyükleri. Bunun paçaları falan kırılmış ama kuşun ayakları falan böyle. Şimdi sarının aşamasını söyleyeyim. Sarının kuyruğunu almış. Sıktayken kuyruk almak gerekiyor abi dedi. Sarının kuyruğunu almış. Sarı şu an 4, 5, 6 tane atlamaya başlamış. Yani sıkını atlatmış. 4 tane, 5 tane, 6 tane atlıyor. Bunlar da çıkarttığım diğer beyaz perçemle sarı perçemin bir yuva büyükleri. Şimdi bu kardeş de bu kuşlardan çok. Ben öyle söyleyeyim. Şimdi size bir tane de esas bunların anasını getirdin değil mi? O da kanadı rahatsız diye getirdim. Heh, tamam. Şimdi bunları da alalım.
Anaları gök kırgana perçem. Gel baba. Ben çektim şimdi paçalarını. Bunu size vermeye de bilirim abi. Hakkınızı helal edin. Tek kanadı çalışmıyor. Çalışması önemli değil. Kuştan bebe düşüyor. Gök kırganat perçem. Şu kuş. Döllemesinde, yavru büyütmesinde hiçbir sıkıntı yok. Bir bakın, bu eke, bu kuşların annesi. Şimdi bunu da bir şeye takacağız. Erkeklerden fazla yok dedi abi, getiremem dedi. Allah var, bu kuşları da bana kırmamak için getirdi yani. Aa, kendisi de burada kafa sallıyor. Dibine kadar ağaca kanat erkek. Doğru değil mi kardeşim? Bir yanlışlık var mı? Aa, sen buradasın, bizi duyuyorsun. Dibine kadar ağaca kanat erkek. Bakın. Bunun anne baba beyaz değil mi? Beyaz. Biliyorsunuz ağaca kanatlar beyaz gök. Bu gök kırkanat. Sonuna kadar yani böyle noktasız, hatasız, virgülsüz. Abiler canınızı yerim. Bu orijinal feleksiz dişi ama hakkınızı helal edin. Değer, bak dişinin kanadı çalışmıyor. Değerleri gelmezse Kur'an hakkı için istediğiniz zaman bana gelin, bir salmaları bunların bende hazır. Orijinal ağaca kanat erkek. Uçmuş, oynamış ağaca kanat erkek. Şimdi ben kuş çekmeyi sevmiyorum da. Hani uçmuş, oynamış, damızda ayrılmış, orijinal, katıksız, nokta, virgül yok. Ağaca kanat erkek. Nokta virgül yok. Dişinin tek kanadı çalışmıyor ama yavruda yumurtada bir sıkıntısı yok. Orijinal feleksiz dişi. Şimdi buradan kardeşten 6 tane kapıya gitmiyoruz. Çünkü kendisi duyuyor. Kendisi bizi çekiyor. Kapının videosunu çekmiyoruz. Doğru değil mi? Kapının videosunu çekmiyoruz. Çoktandır da haberleşiyoruz. Hep istiyoruz, hep istiyoruz, hep istiyoruz. Allah var. Ben bahçede oturuyordum. Bugün yine aradım. Ta dün gece aradım. Bugün konuşmak nasip oldu. Öyle söyleyeyim. Bir bakın. Yani dişinin kanadı çalışmıyor. Altından da yavru düşüyor. Kardeşim de bunlardan var. Aşırı da fazla var. Dişinin şimdi kanatlarını ben kümesime koyacağım diye kendim çektim. Ayaklarındaki paçaları, ayakları neyim böyle. Bu da orijinal ağaca kanat erkek. Nokta virgül süz yalnız. Bak ben size söylüyorum abiler. Noktasız virgülsüz, laf olsun diye söylemiyorum. Kardeşim beni çekiyor. Şimdi yarın bir mezatımız var. Pazar günü Allah nasip ederse.
Bu 6 tane kuşumuz var. Şimdi abi benim kümese girelim. Yavrulardan dişi çok aşırı derecede çifte çift dişi, çifte çift dişi, çifte çift dişi. Şimdi herkes zannediyor ki benim bütün kuşlarım burada. Benim bütün kuşlarım burada değil abi. Öyle söyleyeyim. Allah var, ayağında dirseğinde marka yok. Niye marka yok? Bir gittim başka yerde bu kuşlar. Bir gittim. Yanımda marka yoktu. Yavru şöyle olmuştu. Dedim ki dirseğine takayım. Dirseğine takayım. Hani dedim baldırına girmesin. Dirseğine takarız dedim. Allah var. Bir gittik yine unuttuk. Markalar hep burada. Ama şimdi koydum. Oraya da koydum. Orada büyüyen yavrulara da takıyorum artık. Hani özel bir yine ekstra bir marka yaptırdım 100 tane. Onu da oraya koydum abi. Şimdi orada büyüyenlere de artık takıyorum. Bir tane de kendim dumanlı kirli kümesimi açayım. Allah var. Onu erkek diye kestiydim. Yuva kardeşi de dişi. Bu da dişi. Onun bir kardeşini de geçen bir abimiz geldi. Yine dumanlı kirli takkalı akkuyruk. Onu da ona verdik. Şöyle bir 6 tane kuşumuz var. Bir tane de ben koyayım. 7 tane. Ya da şöyle yapayım. Size bir tane dumanlı dirseğinde marka var. Burada büyüdü. Bir tane de dumanlı kirli akkuyruk dirseğinde var. Burada büyüdü. Kuşları biraz sonra göstereyim. Yalnız o iki dumanlı paçaların önü beyazla dumanlı kirli akkuyruk benim bütün kuşlarımın atasının bebesi. Yani pazar günü mezat olsun diye yapacağım. Pazar günü mezat olsun diye onları masaya çıkaracağız. Verecek diye bir şey yok. Benim bütün kümesimdeki hiç uçurmadan damızlık tuttuğum kuşların kardeşleri. Benden bugüne kadar o kuşlardan 3 tane çıktı. Bir tanesini Yunus Atılgan abime verdim, öldürdü. Bir tanesini canlı yayında sattım. Dumanlı kirli takkalı bu kuşlardan İstanbul'da Hakan Karakaya'da. Üçüncüsünü Alper Sonay'a verdim, öldürdü. Onlardan dışarıda yaşayan bir tane İstanbul'da bir kardeşimiz de var abi. Yani hiç uçurmadan direkt damızlık yapıp da hangi kuşa vurup da vurup bugüne kadar kupaya attığım kuşların küçüklerinden yani. Ben size öyle söyleyeyim. Onları da çekeyim. Hatta onları da buraya mı getireyim ya da kümese gidelim. Yukarıdan durdur baba. Bas baba sen gel. Şimdi abi şöyle yapayım hatta ben bunları. Gece de saatte karanlık oldu da şöyle yapalım. Hadi şu kapıyı kapat. Sen şey yap. Ya da gel gel videoyu durdurma gel.
Gel baba, kapıyı kapat. Dumanlı kirli, takkalı, ak kuyruk. Ayağında yüzük yok. Yapacak bir şey yok abi. Mal benim. Ne kadar itimat edersiniz bilemem. Ayağında yüzük var. Ayağında yüzük var. Bunlar burada büyüdü. Şimdi bu kuşların babası bunların da babası oluyor normalde. Benim bütün uçurmadan damızlık yaptığım dahi bütün size videolarını çektiğim kuşlar bu kuşlardan düşüyor abi. Bu kuşlardan düşüyor. Mezat olsun diye çıkardığım bu üçünü de öyle söyleyeyim. Üçü de benim. Bir tanesinin ayağında yazmıyor. Öbür taraftaki kümes büyüdü. Marka yoktu dediğim gibi. Götüreyim dedim, unuttum. Ondan sonra da ayağına marka marka girmedi. Yavru taş öyle olmuştu. Çünkü ben oraya haftada ya bir kere ya iki kere gidiyorum abi. Vallahi ben bunlardan uçurdum. Bunların meziyetlerini söyleyeyim size. Şu kuşlardan. Ben bunlardan uçurdum. Vallahi atım isteyen abim, ses soluk isteyen abim. Benim bütün bu uçurduğum kuşlar, ben bunları hiç uçurmuyorum mesela. Yoldan diyorum ya ben size bir tane kuşu alın vurun diye. Bir tane kuşu alıyorum vuruyorum. Hani bunların altlarından gelenler oynuyor. Nasıl oluyor, nasıl bitiyor ben de bilmiyorum. Babaları bu. Analarının burada fotoğrafı yok. Getir dayı. Babaları bu. Babaları bu. Şu. Şunların babaları da bu. Benim en kafa kuşlarım. Bunların altından kuş uçurmadan kesiyorum. Onların altından uçurduğum kuşları da videolarını falan size çekiyorum. Onların ikisinin dirseğinde Volkan Güngör yazar. Bunun yazmıyor. Hakkınızı helal edin. Ha ne derece itimat edersiniz bana, ne derece itimat etmezsiniz bilemiyorum. Vermem sebebimi de söyleyeyim. Bir, mezat olsun. İki, bu kuş dişi. Bir tane de böyle araba kuyruk var. Dirseğinde onun ak kuyruğu var mıydı? Yoktu. Ak kuyruğu yok. Dirseğinde markası var. Paçasının önü yine bembeyaz. O da dişi. Bir bakarsınız belli olmaz. İlerleyen saatlerde, dakikalarda onu da çıkartırım.
Bunlar ellerini ayaklarını düşsünler. Yerde gezdirmeye kıyamazsınız. Ben size öyle söyleyeyim. Bunların ablalarını mablalarını ben size bir gelin buraya bir çekin. Dumanlı kirli ak kuyruklar. Şimdi bunlar tüyünü falan bozdu. Allah var. Biraz şöyle inceye oturtsunlar diye bekliyorum da. Abi yarın akşam uzun lafın kısası saat 9.30'da bir canlı yapacağım. Ama Allah sizi inandırsın. Ben her sattığım kuşun altına da imzamı atarım abi. O feleksiz dediğim kuşlar. Tersini iddia eden varsa kapıya da götürürüm. Beni de bulun. Dibine kadar, noktasından virgülüne kadar. Şimdi sen konuşmuyorsun. Doğru mu? Doğru. Evet abi. Yarın akşam görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.